Kurban kesmenin vakti. Ne zaman vakti başlıyor ve ne zaman bitiyor. Burada alimlerimiz farklı görüşler zikretmişler. Ancak Hanefi mezhebinde meşhur olan şey şudur. Kurban vakti, kurban kesmenin vakti sabahleyin güneşin, sabahleyin fecrin doğmasıyla birlikte başlar. Kurbanın üçüncü günü havanın kararması ve güneşin batmasıyla birlikte son bulur. Ancak kurban kesmesi bayram namazının kılınmasıyla birlikte caiz olur. Bu şehirler için geçerli. Eğer köy ve kırsal mescit bulunmayan yerler varsa o takdirde o vakti esas alabilir. Ancak bir şehirde yaşıyorsa o takdirde o kimse namazın kılınmasından önce kurbanı kesmişse o kurban kurban ibadeti olarak sunulabilen bir kurban olmuş olmaz. Ve vacip olmuşsa o kurban ona, o takdirde yeni bir kurban alıp o kurbanı kesmesi gerekir. Yani namazdan önce kurbanını kesemez. Eğer kesmişse o onun için et olmuş olur. Çünkü Peygamber adamın birisi geliyor, Allah Resulü, ben diyor bugün de ilk kesilen kurban benim kurbanım, kurbanım olmasını istedim. O yüzden daha namaza gelmeden önce kurbanımı kestim. Peygamber diyor ki şatuke şatu lahmin. Senin koyunun et oldu. Kurban olmadı. O yüzden birisi kurbanını bu vakitten önce keserse kurban olmaktan çıkıyor. Özellikle Hanefi, Hanefi ve Hanbeli mezhebinde.
بأنك منطقي وبيان.